Gerçeklik ve doğruluk. Gerçeklik. Gerçeklik varlık alanı ile ilgili bir kavramdır. Var olan her şeydir. Bilim ve felsefe farklı gerçeklikleri konu alır. Bilimde gerçeklik, insan zihninden bağımsız deneye konu olan maddesel varlıklardır. Felsefede ise zihinden bağımsız gerçekliklerin yanı sıra zihne bağlı olan gerçeklikler de bulunur. Kedi, çiçek bilime konu olan gerçeklik, matematik sembolleri, şekiller zihinsel gerçekliğe örnek verilebilir. Doğruluk. Doğru bir bilgi yargısıdır. Gerçekliği bilmek isteyen insanın gerçek hakkında ileri sürdüğü iddialar, tezler ve görüşler gerçek olana uygun olduğu sürece doğru değeri alır. Gerçekliğe uymaz ise yanlış değeri alır. Örnek: hava, su, ateş, toprak birer gerçeklik iken, dışarıda hava sıcak dediğinizde dışarıda hava gerçekten sıcaksa doğru, sıcak değilse yanlıştır. Su akışkan bir maddedir. Ateş yakıcıdır yargıları doğruya birer örnektir.